Evet arkadaşlar, bugünkü kombimiz Baymak Baxi Eco 3 kombimiz. Kombimizin sıcak su sorunu vardı. Hallettik. Değişen parçalar şurada görüldüğü 3 yollu motor, sıcak su sensörü, bir de bu 3 yollu motorun altında timer takımı var. Onu da değiştirdik. Çünkü suyu peteklere kaçırıyordu. Sonra hallettik. Bu arada da videoyu bitirmişken şey yapalım dedik, yani kombiyi kapatacakken. Şimdi mesela Baymak kombilerde şu an görüldüğü üzere şimdi şey yapacağız. Mesela görünüyor şu an elektronik kart kapalı. E10 hatası denilen bir hata var mesela. Şu an deneyelim. Şimdi kombiyi sigortamızı açtık.
1, 2, 3,
Şimdi kombi elektronik kart çalıştı. Çalıştığı zaman görüldüğü üzere bakın arkadaşlar. E10. Baymak kombilerde hepsinde aynıdır bu. Yoğuşmalarda F37 ama normal düz kombilerde, yani konvansiyonel kombilerde E10. Bunu da arkadaşlar şuradaki basınç manometresinden görüldüğü üzere basınç manometresinde su sıfıra dayanmış. Biz buradan suyu bastığımız zaman arkadaşlar şuradaki suyu nasıl basacağız? Suyu da şuradaki arkadaşlar gördüğünüz üzere mavi doldurma musluğu kombimizdeki. Bunu bastığımız zaman buradaki suyun basıncı yükselecek. Açalım. Sol tarafa doğru arkadaşlar suyun basıncı yükselir. Şimdi hem tutup hem çekmek zor oluyor.
Sen yine de vazgeçmem.
Zaten görüldüğü üzere şimdi ne kadar basacağız arkadaşlar? Şu iki yeşilin arasına kadar gördünüz mü? 1 ile 2 arasındaki iki yeşil var. Bak şu görüldüğü basınç yükseliyor arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Basıncı yükseltiyoruz. Böyle 1,5 ile 2 arası en idealdir. Çok yükseklere çıkartmayın yoksa sıkıntı çekebilirsiniz arkadaşlar. 1,5 idealdir. Zaten bak görüldüğü üzere kombi E10 hata kodunu otomatikman kaldırdı. Cihaz ve kalorifer konumunda olduğu için de şu an cihaz çalışmaya başladı. Bu tip şeylerde usta çağırmanıza gerek yok. Suyumuzu tekrar sağ tarafına tersine doğru kapattığımız zaman kombimizi de kapattık. Arızamız gitti. Evet arkadaşlar, kafanıza takılan sorular olursa başka şeylerde atıyorum ki sorabilirsiniz, yardımcı oluruz. Bu E10 işte düşük basınç hatası. Düşük basınç hatasını gördüğünüz zaman kombiye su basmanız ve basınç manometresi takip ettiğiniz takdirde kombinizde hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz sorular olursa kombi bizim işimiz. Her türlü yardımcı oluruz. Merak eden arkadaşlara. Şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar.